Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum. Çekmememin sebebi yorumlarda bana çok küfür edilmeye başladı. O küfürleri engelliyorum. Adres, telefon soran çok. Onları hepsini siliyorum. Çünkü ben zaten kendi müşterime yetişemiyorum diye ilk günden beri, iki bin on altı yılından beri adres vermiyorum diye söylüyorum ama insanlara bir türlü anlatamıyorum arkadaşlar. Bir araba kaç tane tamirhane gezmiş? Bu gerçek bir olay arkadaşlar. Hani o böyle yapmacık oto tamir kanalları var böyle. Diyorlar ya on tane tamirhane gezdi, usta arızayı çözemedi. Bunda arıza çözme me- meselesi değil arkadaşlar. Aracın debriyaj pedalı kırılmış. Kaç tane tamirci gezdiyse biz yapamayız kardeşim, biz anlamıyoruz demişler. E, işin içinden çıkmışlar. Sebebi çünkü e, zahmetli ve zor bir iş olan olduğu zaman meslektaşlarım artık yapmıyor onları. Yani e, o zaman sen o tamirhaneyi niye açtın kardeşim? Yani sadece kolay işler için mi açtın? Yaz oraya kolay ve basit işler için oto tamirhanesi açtım. E, zor işlerde bana gelmeyin diye orada tabelanda belirt, insanlar senin dükkanına uğramasın kardeşim. Yani her şeyin kolaylığını seçmek e, insanlarda bu yani e, bencillikten başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Renault Trafic aracımız. Buraları söküyorum şu anda. Aracın debriyaj pedalı kırılmış. Aracın sahibi telle bağlamış olmamış. Şimdi buraları açacağım. Allah Allah. <laughs> Şimdiki nesil çocukları çözemedik abi ya.
Yorulmuyor. Abi o folik asit molik asit veriyorlar, ondan mı yapıyorlar?
Vallahi Görkem, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vermiş mi?
Ya bizim annelerimiz bize yani öyle şey yapmıyordu ki.
Asit yok.
Asit yok, vitamin yok.
Vitamin yok.
Şimdi çocuk yok, dişi çıkarken ağrımasın ilaç. Yazın sıcakta zorluk çekmesin vitamin ilaçları. Bu ne la? Yemin ediyorum sana saat bir, benim torunun adı Bade. Bade diyorum, bak diyorum. He. Hadi yatalım diyorum. Ben sabah işe gideceğim. Çok yorulacağım yarın diyorum. Dedeciğim diyor, ışık açık kalsın diyor. Sen git şurada yat diyor. Ben burada oturmak istiyorum diyor.
O da enerji bitmiyor abi.
Bitmiyor abi.
Bit.
Çocuklar da maşallah tık tık yapayım ama anlamadım ki ben bunu. Sonuç ne olursa olsun. Yani arabayı bozsam dahi bunu yapmak zorundayım. Ya bu dükkanı biz evimize ekmek götürmek için açtık ya. Böyle bir şey var mı ya?
Direksiyonun iki tane şurada cıvatası vardı arkadaşlar. Söktüm. Aşağı indirdim. Simidi falan söküp rota ayarını bozmak istemedim. Saatimi söktüm. Saatimin altında plastik var. Onu söktüm. Komple buraları dağıtacağım şimdi. Şu oynattığım parça debriyajın üst merkezi. Debriyajın üst merkezinin pimi arkadaşlar. Debriyaja basıp bırakınca ileri geri gidiyor. Peki bu nereye bağlı? Bu arkadaşlar şu kırılmış. Şu şekilde buraya bağlı. Şöyle göstereyim. Bu nasıl kırılmış? Yani baskı balata iyice zayıflayıp pedal sertleştiyse kırılır. Ya da şoför ani bastığında kırılır. Ama şöyle bir bakarsınız da arkadaşlar. İp incecik bir saç ya. Yani fabrika bunu biraz daha kalın yapabilirdi ya. Şimdi bunu tornacıya götüreceğim. Bunu civatalı yaptıracağım arkadaşlar. Kontrasomun yapacağım. Çünkü buradan debriyajın pimi çıkmasın diye ya da aynı şekilde yaptıracağım yine. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar boşluk yapmış. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar köpek besleyen insanlar, daha doğrusu hayvan besleyen insanlar layıkıyla beslemiyorsa hiç bakmasınlar, beslemesinler. Akşama kadar havlama sesinden bıkıyoruz. Çünkü e, onun dili yok. Yani hayvanların dili yok arkadaşlar. Onun için onun dilinden anlayan insanlar onları beslesin. Böyle bir sıkıntı var. Burçların yenisi yapıldı. Şöyle içi dönüyor arkadaşlar. Frene, debriyaja basınca. Şu pim çok aşınmıştı. Pimin yenisi yapıldı tornada. Sonra güçlendirilmiş demirle kaynatıldı. Orijinali gibi oldu. Yerine takacağım. Pedalımızı takacağız ama disk, balata. Diski bir göstersene. İlhan getir bakayım canım. Yan yana tutsana şuraya. Tut bakayım. Yok. Disk de yan yana tut. Bak böyle. İlhan Allah'ını sevdiğim. Böyle. Bak böyle. İncecik kalmış. Kalınlık. Kalınlık.
Şu debriyaj alt merkez, üst merkezinin pimi. Şu fren muşuru. Debriyaja basınca pistonu boşa çıkıyor. Gösterebilirsem göstereceğim şimdi. Şuradaki gördüğünüz dalga boşa çıkıyor. Frene basınca kaldırıyor. Şu anda fren lambası yandı. Bıraktım. Renault Trafic sağlam değil diyorlar ya. beş yüz elli üç bin yedi yüz doksan sekiz kilometrede bu araç. Evet. Burada konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada konu, öyle araç sahipleri var ki arabasını yaptıracak tamirci bulamıyor ama sanayi sitelerinde tamirci çok. Adam diyor kime gidiyorsam diyor arabama bakmıyor diyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar tornacının aldığı beş yüz T L. Tornacı beş yüz T L aldı. Ben de oraları bayağı bir uğraştığım için iki bin T L para aldım. Adam bana ne diyor biliyor musun? Allah razı olsun diyor. Allah razı olsun derken içtenlikle söylüyor. Allah razı olsun diyor. Yani artık ne kadar sevindiyse, arabası ne kadar iyi yapıldıysa, yani iyi derken arabasının yapıldığına şükrediyor ve Allah razı olsun diyor.